I think the girls with their nails done now.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar şu anda başta ve ekranda gördüğünüz gibi e, Growtopia'da işinize yarayacak on tane item, on tane eşya, e, kıyafet vesaire vesaire. Bunların birçoğu e, ucuz, birçoğu da pahalı olarak sınıf, e, sınıflandırdık arkadaşlar buraya. Yani aslında sınıf, sınıflandırmadık aslında, dizdik yani kafamıza göre. Bugün yanımda Lucarix var, Yiğit var. Lucarix G T.
Evet.
Hoş geldin Yiğit.
Merhabalar. Hoş buldum.
Şimdi e, bu dünyayı bu arada bana Yiğit hazırladı sağ olsun. O bana gösterecek, o tanıtacak. Bir de onunla beraber deneyeceğiz yani. İlk önce buradan başlayayım, Asya Boss'tan başlayayım.
Aynen.
E, şunu söyleyeyim, videoya girmeden önce ufak bir duyurum var. Arkadaşlar rica ediyorum. İşte biz bunu biliyoruz, bunu bilmeyen mi var? İşte yok bili ne diyeyim, e, işte nasıl desem. Hani bunu herkes bilir vesaire vesaire demeyin. Hani bilmeyenler de vardır elbet. Hepinizin bildiğini zannetmiyorum. Yani çok birçok insan bilmiyordur. O yüzden hani yorumları öyle salak salak yazmayın. Herkes filozof kesilmesin yorumlarda. Ee, bu arada bu videoda özel bir Diamond Lock çekilişimiz var. Ee, haberiniz olsun. Ondan önce ufak bir duyurum daha var. Ee, Team Ace'de D L'nizi V L'nizi katlamak istiyorsanız arkadaşlar açıklama kısmında Team Ace linki var. Ve e, growoyun'dan D L V L almak istiyorsanız açıklama kısmında growoyun linki var. Ace T R dört olarak. Ee, T R dört banlandığında T R beşe gidebilirsiniz. T R altı vesaire diye öyle sıralandırılıyor yani.
Hı hı.
O yüzden D L'nizi V L'nizi katlamak istiyorsanız Team Ace'de katlayabilirsiniz.
Aynen.
İlk olarak başlayalım. Bu videoda özel de çekiş var burada. İki Diamond Lock çekiş var. Evet.
Evet.
Gel kanka. Aa, bir dakika dur. Ben şey yapmayı unuttum.
Alman lazım kanka bunu.
Evet evet. İlk önce alayım onu hemen bir. İlk önce Asya Boss'ta alıyorum arkadaşlar. Asya Boss'un size şimdi ne işe yaradığını göstereceğim. Ee, birçoğunuz hani parkurlarda vesaire böyle çok fazla lav kullanılıyor. Önden Lucaris gitsin. Evet, gördüğünüz gibi ilk önce öldü ve ben gidiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada kaç tane blok var Yiğit?
Saymadım kanka ama bayağı var. Ama ben normal bir şekilde geçemiyorum.
bir, iki, üç. Aynen, normal bir şekilde geçemiyor. Ben geçebiliyorum arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi geçebiliyorum. Yani canım yani bir nebze artıyor arkadaşlar. Tabii iki üç kere geçersen ölüyorsun otomatik olarak.
Hı hı.
Ben diğer tarafa geçiyorum şimdi arkadaşlar. Sen World'dan çıkıp girmen gerekiyor.
Tamam tamam.
Şimdi bunu koyuyorum. Koydum aynen. Şimdi climbing bot, yani climbing öyle mi okunuyor? Aynen. Climbing diye okunuyor galiba. Climbing mi yoksa nasıl okunuyor?
Climbing. Bilmiyorum kanka.
Neyse. Ee, parkurlarda çok fazla kullanılıyor arkadaşlar ve biliyorsunuz tırmanmaya çalış kanka.
Ya parkurlardan ziyade şöyle bazı trade world'lerine girerken hani owner'lar buradan geçmeniz için size bir parkur gibi bir şey hazırlıyor.
Evet.
Yani bot hesaplar geçmesin diye.
Aynen. Aynen.
Siz de onunla tırmanabiliyorsunuz.
Böyle tırmanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, o da bu işe yarıyor yani, bu item çoğunuz bilmiyordur belki. Bu elde işinize yarayabilir. Yani bu itemin tanesi ne kadar? on tane yirmi tanesi bir ver olması lazım yoksa o civarlarda bir şey arkadaşlar.
Aynen aynen o civarlarda.
Tane çık gir yap kanka. Yeniden bu itemi de koyalım arkadaşlar.
Tamam.
Böyle göstermiş olduk. Bu itemler ucuz itemler. Şimdi gelelim oyundaki neredeyse en değerli eşyaya. Kanka sende şimdi ne var envanterinde?
Bende domates var, bir de parfüm var.
Böyle aynen parfüm var.
Şimdi diyelim ki biri geldi size domates attı.
Çok fazla insan geliyor trollüyor arkadaşlar. Hani geliyor böyle işte üstüne domates falan atıyor. Bu domatesin etkisi de çok fazla uzun sürüyor. Bu domatesin de etkisi çok uzun sürüyor arkadaşlar. Yani insanlar geliyor böyle size trolleyebiliyor. Domatesin etkisi çok uzun sürüyor. Yarım saat gibi bir şey hatta. Bakayım hatta şöyle göstereyim. Yok lan üç dakikaymış. Yumurtanın kaçtı? Yumurtan var mı?
Yumurtam yok da parfümüm var.
Şun, şundan dene. Mesela parfüm böyle mesela üstünüze efekt çıkıyor. Bundan insanları rahatsız edebiliyor arkadaşlar. Bu mesela kaç kaç dakika kalıyormuş? Bu bu da nerede? on saat kalıyor galiba. Yok, bu dört beş dakika falan kalıyormuş. Bu da beş dakikaymış.
Hı hı.
Snowball var kanka. At bana Snowball.
Ya snowball gözükmüyor da kanka şimdi şöyle bir şey var.
Evet, gözükmüyormuş. Ben denedim bu arada onu.
Ee, siz zombi olduğunuz zaman da bu antidot onu geçirmek için kullanılabiliyor.
Evet. Bu zombi olduğunuz arkadaşlar belirli bir süre sizi koruyor bu antidot. Yani bayağı bir süre koruyor. Hatta bakayım şöyle size efektlerden kaç saat koruyormuş. Bakın bir saat boyunca sizi efektlerden koruyormuş. Yani G virüsten koruyor tabii, zombi, zombi şeyinden koruyor. Ama onun dışında parfümdür vesairedir.
Hı hı.
Onlar eğer olur da yine gelirse böyle efektle yeniden onları götürebiliyorsunuz arkadaşlar. Siz de böyle kurtarıyor yani bu. Ve ucuz arkadaşlar, otuz tanesi bir V L falan. Bayağı ucuz bir item.
Aynen.
Envanterinizde bulunsun. Kötü değil. Rubber Bot. Bunu gösterebilir miyiz?
Bu farmcıların item'ı bildiğiniz arkadaşlar.
Bu farmcıların item arkadaşlar.
Bu
Ha söyle anlat kanka.
şimdi, e, atıyorum farm yapıyorsunuz ve sürekli Ghost'la karşılaşıyorsunuz. İşte zıplayamıyorsunuz, kalıyorsunuz falan. Bu ayakkabıyla gittiğiniz zaman Ghost hiçbir şekilde size müdahale edemiyor.
Yani istediğiniz gibi ama biraz sadece yavaş koşmanızı sağlıyor. Onun dışında Ghost'a değdiğinizde sizi hiçbir şekilde etkilemiyor arkadaşlar. Dünyada Ghost olmadığı için gösteremiyoruz ama bu item ona yarıyor. Bu kaç V L kanka?
Kanka ben onu beş V L'ye aldım ama daha ucuza satıyorlardır.
Hmm, aynen. Fire Nado. Bunun bir tek Asya Boss'la alakalı olduğunu biliyorum. Başka bir şey var mı bunun?
Evet evet aynı görevde.
Bu da Asya Boss'la aynı görevde arkadaşlar. Bilmeyenler için şöyle gösterelim hemen. Aynı görevde. Hem efekti falan da var. Böyle zıplıyorsunuz, efektiniz falan çıkıyor.
Hı hı.
Dragonunuz falan varsa güzel bir set yapabilirsiniz aslında.
Eski bir item ya.
Bayağı eski bir item bu arada, aynen doğru söylüyor. Bu da böyle bir item arkadaşlar. Güzel bu arada. Yani Asya Boss yerine onu kullanabilirsiniz.
Hı hı.
O da bir iki V L falan tanesi. Traktör. Evet. Bunu çoğunuz biliyordur ama göstereyim yine de. Traktörde şöyle alayım hemen.
Evet.
Evet, burada gördüğünüz gibi dirtiler var arkadaşlar. Burada bir ufak bir farm yerimiz var. Normal bir insan nasıl gösteriyor?
Mesela çok büyük bir farmınız var. Çok büyük bir farmınız var diyelim ve iki bin üç bin tane seed'iniz var ve tek tek elinizle kırmak yerine traktörü giyiyorsunuz ve üstünden geçtiğinizde zaten otomatik kırıyor.
Aynen çok büyük. Şöyle üstünden geçiyorsunuz arkadaşlar. Otomatik kırılıyor. Ondan sonra geri böyle toplayabilirsiniz istediğiniz gibi.
Hı hı.
Traktörde bu işe yarıyor. Bu da yedi sekiz V L falan.
Aynen.
Yani bunlar da ucuz. Bu arada D L V L sahip olmak istiyorsanız growoyun'dan satın alabilirsiniz arkadaşlar. Eğer olur da üşeniyorsanız bu tür şeylere. Minimod. Evet. Minimod aslında çok da önemli bir şey değil ama işinize yarayabilir. Hani olur da arkadaşlarınız geliyor sizi trollüyor, trollüyor diyorum. Yani mesela dünyanızı giriyor. Random item dropluyor. Bu minimod sayesinde.
Mesela şu an item, item droplayayım mesela.
Ha, söyle kanka.
Droplayabiliyorum kanka. Bak dropladım.
Dropla. Aynen.
Mini modu aç.
Ben droplayabiliyorum. Minimodu açtım.
Evet. Ve diyor ki drop item droplayamıyorsun diyor.
Yani bu dünyada item droplayamazsın diyor. Yani hem bu dünyanızı bir nebze şey yapıyor. Hani drop game'lerden falan <laughs> koruyor. Hani drop game tabii sizin dünyanıza olmaz ama hani şey bir nebze.
Evet.
Public dünyalara konulabilir bu arada. İnsanlar drop game oynatmasın diye.
Hı hı.
Onun dışında kendi dünyanıza da koyabilirsiniz. İnsanlar gelip trollemesin diye. Hani random item atıyorlar ya böyle.
Hı hı.
Signal Jammer. Evet. Bu evet sen anlat.
Şimdi birçoğunu sana Signal Jammer S B veya B C atıldığında sansürlü olarak biliyor World adını ama Signal Jammer'ı World'e koyup aktifleştirdiğiniz zaman World'ünüz önerilenler kısmına da çıkmıyor. Öyle bir avantajı var.
Aynen.
Mesela biz şu an video çekiyoruz ve random bir sürü kişiye geliyor ama eğer onu koyarsak bir daha kimse dünyaya gelmeyecektir.
Ve böyle oluyor arkadaşlar. Böyle mavi gözüktü mü açık oluyor. Ve bunu bu arada arkadaşlar bunu kullandınız. Mesela şu an birisi girdi çünkü şimdi daha yeni koyduk. Ee, bu arada arkadaşlar bunu koyarsanız Ee, hani insanlara hem bir nebze hani gizli şeyler yapıyorsanız, insanlar girmesini istemiyorsanız dünyanıza bunu da koyabilirsiniz. Save word'lerinize falan Signal Jammer'dan koyabilirsiniz arkadaşlar. İnsanlar size önerilmiyor. Evet, Lock Mover. Bunu çoğu kişi biliyorlar ama bilmeyenler de vardır. Bu çok büyük işe yarayan bir şey aslında. Respawn çekiyor ben.
Bu oyunda çok tercih edilmiyor da bu arada önemli bir şey ya bu.
Aynen, bu arada çok önemli bir şey. Olur da mesela böyle pahalı bir dünyanız var arkadaşlar. Oldukça pahalı bir dünyanız var. Ve hani World Locker'ınızda insanlar hani girip şey yapmasın diye, hani ee, ne bileyim çalmasın falan diye. Bayağı bir güvenli bir item. Mesela buraya koydum. Gördüğünüz gibi V L M oradan buraya geldi arkadaşlar otomatik olarak.
Hı hı.
Direkt gördüğünüz gibi böyle işe yarıyor. Burayı da böyle kapatabiliyorsun. İstediğiniz yere World Lock'unuzu taşıyabiliyorsunuz arkadaşlar.
Hı hı.
O da on on beş yirmi V L falan olması lazım değil mi?
yirmi V L civarı bir şey.
Yani yirmi V L civarı bir şeymiş. Evet, Swim Fins. Bu da güzel. Bunu da hemen gösterelim.
Hı hı.
Bu da işe yarayan bir item. Bayağı işe yarıyor. Suda arkadaşlar.
Şimdi e, mesela Water Ring diye bir şey var.
Heh, göster kanka.
Ring of Water diye. Karnavalda kazandığınız zaman o ringi giydiğinizde suyun içinde çok hızlı yürüyorsunuz.
Evet.
Ama ringiniz yoksa da o ayakkabıyı giyerekten tekrar suyun içinde hızlı yürüyebilirsiniz.
Mesela hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normal bir şekilde yürüyorum. Bakın. Sen gel mesela Lucarix. Hatta aynı anda başlayalım. Gel yanıma. Gel yanıma.
Tamam, geleyim.
bir, iki, üç, go. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Normal büyük alan olsa daha güzel gösteririm ama gördüğünüz gibi böyle daha hızlı gidiyorsunuz suyun içerisinde.
Hı hı.
Hızlı koşuyorsunuz yani. O işe yarıyor. Bu da güzel bir item. Bu kaç V L kanka?
Bunu, bunu da beş V L aldım ya. Vent'ten falan aldım ama bu bir V L falan ediyor yani.
Tamam, okey. bir iki V L falan trade alırsınız. Firehose. Evet, çok önemli bir item bu arada bu arkadaşlar.
Evet.
Çoğunuzun dünyasında bulunması gerekiyor. Firehose. Şöyle gösterelim. Hemen.
Şimdi diyelim ki birisi dünyanızı yaktı ve siz World'de yoksunuz.
Aynen şöyle yaktı.
Firehose'u koy kanka.
Mesela ben Firehose nerede lan? Envanterimde kayboldu. Ha, şurada. Aldım, koydum. Açmıyorum hiçbir şekilde. Böyle.
Evet, bu kendi kendine arkadaşlar bir süre sonra World'ünüze yanan şeyleri söndürmeye başlıyor.
Bakın kimse söndürmeyecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Firehose'dan böyle bir su çıktı. Direkt otomatik olarak söndürdü arkadaşlar.
Aynen.
Böyle hani insanlar olur da dünyanızı yakmak yani ah, konuşamadım. Dünyanızı yakan insanlar varsa o gelip de bunu koyabilirsiniz arkadaşlar. bir iki V L falan. Hatta üç üç V L falan. Bunu koyduğunuzda otomatik olarak dünyanızda insanlar şey yapamıyor.
Hı hı.
Hatta şöyle bir şey var. Bunu dünyanıza koyduğunda galiba dünyanızı direkt otomatik olarak yakamıyorlar. Bakın, aa yakabiliyorlarmış lan.
Yok, yakılabiliyor. O başka bir şey.
Yakılabiliyormuş.
O Pineapple Guardian.
O Pineapple Guard değil mi lan? Oğlum oyunu öyle unutmuşum ki artık. Neyse. Bu da böyleydi. Evet, Ghost Charm. Bu da önemli.
Çok önemli ya.
Ya bu Ghost Charm'da otomatik olarak atılmıyor değil mi galiba kanka?
Ya kanka mesela koy onu, evet atılmıyor.
Evet.
Mesela şu an World'ünüzde hiçbir şekilde biri gelip Ghost basamaz.
Aynen, Ghost basamıyorlar Ghost Charm var diye. Ama World'de Ghost çıkıyordu diye biliyorum.
Ya Ghost yok kanka. Ghost da çıkmıyor. Ama e, eğer World'de Ghost varsa bunu koyduğun zaman Ghost'lar gitmiyor.
Ha evet evet, evet, aynen aynen öyleydi öyleydi.
Onları temizlemeniz lazım.
Eğer farm farm dünyanız da var mesela, çünkü farm öyle çok fazla oluyor ghostlar.
Hı hı.
Farm dünyası otomatik olarak koyuyorsunuz arkadaşlar. Birkaç dakika içerisinde veya birkaç saat içerisinde tüm ghostları temizlemiş oluyor. Tabii ghost.
Ve aşırı ucuz bu arada. on V L bir şey.
Yani bu da on on beş V L bir şey bu da. Yani bunlar da bayağı ucuz arkadaşlar. Bayağı ucuz itemlar. My Minimod ne kadar onu söyledik mi lan?
Ha, minimod altmış V L.
Aa, bir, bir tek Minimod pahalı, bir de Lockmover yirmi V L vesaire. Onun dışında hepsi ucuz arkadaşlar.
Hı hı.
Ee, D L V L sahip olmak istiyorsanız arkadaşlar açıklama kısmında growoyun linkimiz var. Oradan D L V L sahibi olabilirsiniz. Ee, bu videoya da özel iki Diamond Lock çekilişimiz var. Bende bir Diamond Lock var, Lucas'ta da bir Diamond Lock var. İkimizin toplamda iki Diamond Lock çekilişimiz var arkadaşlar.
Hı hı.
Bu videoya yani çekilişe katılmak için açıklama kısmındaki ee, yok açıklama kısmında değil, yorumlar kısmında Grow I D Word name yazmanız gerekiyor ve bu videoyu beğenip ee, E, yorum atmanız gerekiyor ve kanalıma abonesiz abone olmak olmanız gerekiyor. Bunlar önemli. Bu arada arkadaşlar rica ediyorum şu yorumlar kısmına spam atmayın. Yani on on beş tane yorum atmanıza gerek yok. Bir tane yorum atsanız yeter arkadaşlar. Her neyse kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.
Evet.